Yayın başladı. Yayın başladı. Herkes çıldırsın, çıldırsın, çıldırsın. Yayın başladı. Yayın başladı, yayın başladı, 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 başladı. Ah, pet dağıtıyor yayında arkadaşlar takipçim. Açıklamada Discord sunucumu açıklamaya koydum. Discord sunucuma katılabilirsiniz. Açıklamaya Discord sunucumu koydum. Discord sunucuma girerek destek olabilirsiniz. İsmail trade attı. Evet, görüyorsunuz. İsmail bir daha trade at. Trade at İsmail. Görüyorsunuz İsmail'den trade geldi. İsmail biliyorsunuz takipçim. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar İsmail şu anda, İsmail ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? İsmail ne yapıyorsun sen? Bende bu petten var. Oo, 46 trilyonluk pet. Bende bunun dark elementi var. Oy. Arkadaşlar İsmail adlı bir videoya bir like atın. Oo. Bir dakika arkadaşlar, şu anda İsmail kopyalıyor. Arkadaşlar kopyacı İsmail, kopyacı. Öyle o anlamda değil de kopyalıyor her şeyi. Yani kopyalıyor, kopyalıyor. Görüyorsunuz kopyaladığı trade'ini dağıtıyor. Ghost Titan bundan koydu. Oo. O 2 3 tane koydu, 4 tane koydu, 5 tane koydu, 6 tane koydu. Oo. Çıldırıyorum. Ay ay. Çocuk verdiği an direkt buraya geçiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, benim takipçilerim işte böyle pro oluyorlar. Oo, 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 oo. Hep bundan ver. Hep bundan ver, hep bundan ver. Arkadaşlar.
Görüyorsunuz, bu petten verdi arkadaşlar. Bu pet çok güçlü bir pet. Arkadaşlar size o zaman büyük bir pet çekeceğiz. O Ghost Titanlar arkadaşlar yağıyor yağıyor. Bu kadar mı? Of çocuk durmuyor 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 çocuk. Dur. Dur. Dur dedim bir İsmail'e. Acaba bunu kopyalayabilir mi arkadaşlar? Arkadaşlar! Bir dakika, bende olan bir tane takılı pet vardı. Onu da bir dakika. Bir dakika ha. Bunu kopyala. Bunu kopyalayabilecek mi arkadaşlar? Şimdi bir dakika arkadaşlar. Yapamaz ki bunu. Bunu yapamaz. Bir dakika, yaptı mı? Yaptıysa şu anda yayın. Bir dakika ben... Ana Dark Element yapamadı. Dark Element yapamadın mı? Olsun olsun. Arkadaşım da yapsaydı zaten arkadaş. Quadrilyonluk pedler veriyor çocuk. Oo, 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 oo. Oo, oo. Altı kafalı bir. Altı kafalı su versin. Altı kafalı böyle bir tane yaratık var ya. Bir dakika, bundan veremez. Ben bunu da Ghost Titan'ı takmayacağım arkadaşlar tabii ki de. Ben de bunun daha güçlüsü vardı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geliyor arkadaşlar. Ben de bunun şeyi var. Dark Element'i var. Bunun Dark Element'i de çok güçlü arkadaşlar. Bunlar çok güçlü petler. 46 TL'lik petler arkadaşlar bunlar. <laughs> Çocukta bolca var.
Ben olan bu pette 28 kuadrilyonluk. Yeniden trade geldi İsmail'den. İsmail, oh, arkadaşlar bu takipçim efsanedir. Bu takipçim efsane. Ben buna Robux atacağım arkadaşlar. Zaten bu arkadaşa Robux atacağım. Robux kazanmıyor şu anda. Arkadaşlar siz de böyle yaparsanız siz de Robux kazanırsınız. <laughs> Çocuk 2 saniyede bir trade atıyor ve bunlardan koyuyor. Bak düşünsenize böyle bir takipçiniz olduğunu. Ve takipçiniz bakın bir de. Durdu bir. Hı. Al.
Geldim.
Of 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 of. Of.
Deli.
Of. Of.
Deli.
Of. Ghost Titan.
Evet, onlar nasıl kastı?
Bu o değil ki, bunlar Ghost Titan'ı. Bak benimki burada, bunlar trilyonluk. Talha geldi. Yayına.
Yayın mı?
Evet, yayın. Merak ediyorum.
Aa. Yayınıza geliyorum ben tabletten.
Yapıp ver diyor. Bunları geliştir diyor. Geliştir diyor. X Legend'da bunları geliştirdim. Dur bir. Ben bunların X Legend'ını yaptım. X Legend'ı buldum. Heh. Al. Bunu yap. Bunu yap dedim. Bunu da yapabilirse. Çok mu zor? Oha dedi. Arkadaşlar zora benziyor. İsmail zorlandıysa arkadaşlar gitti, yapamaz. Bir iki tane yapmıştı ancak bitmişti son parası. Bunlar mı var bir tek? Bitti arkadaşlar, bitti herhalde. Ben bunlara ev alayım hemen. Bunlar size verilecek çünkü. Yollayıp da veriyorum.
Senin sonundayım ben abi. Silahlı diye bir şey var.
Altı kafa ver. Altı kafa ver de bir çıldıralım burada YouTube olarak.
Kalmadı derse.
Çok üzülürüm ben kalmadı. Abi 6 milyon çiğ var. İsmail. İsmail ya. İsmail bana pet versin. Abi ben petlerimi dağıtmaya devam edeyim. Pet dağıtmaya devam ediyorum. Aha.
Kardeşim ben altı kafa istiyorum. Ben altı kafa verir misin? İsmail altı kafa. Aynen aynen adamsın adamsın adamsın. Bunları vereceğiz. Bunları fakir fukaraya vereceğiz.
Abi adam bana şunu verdi.
Bu kadar mı var? Bitti mi? Hı.
Deli adam pet dağıtmaya devam ediyorum. Nerede?
Bedava mı?
Ha, bunu. Hayır bedava değil, bunlardan verdim. Güzel mi?
Bunu abiden mi verdin?
Yok. Onlardan değil, tavşan. Peki bu güzel mi?
Kızdan.
Hayır, pet dağıtmaya devam ediyorum ben abi.
Hı.
Bu arada. Of, çıldıracağım.
Bu yayın herkes çıldırsın.
Çıldırın.
Arkadaşlar bakın. Bunların tanesinin kaç tane klon parası ettiğini biliyor musunuz? Yani arkadaşlar size bunlardan vereceğimizden yani umursayın. Yani değer verin bu petlere.
Yani oyunun en değerli peti.
Bunları klonlaması bile pahalı. Sonra yeni bir
Nasıl 5 zıplayışın var abi?
ben şey yaptım ya.
Ha.
Rank atladım.
Hop.
Adaların sıfırlandı.
Arkadaşlar. Evet.
Gittiler sonra da.
Yeni arkadaşlar, yeni bir tane gizli yumurta var. Bunu İsmail de vardır belki bunun peti. 1, 2, 3, 4, 5.
Oo, 5, 6 verdi. Oo. Helal.
Zıpla. Oh, oh. Arkadaşlar bu İsmail'e de teşekkür edebilirsiniz.
Helal olsun.
Pet dağıtıyoruz biz de.
Aynı anda izleyen.
Merhaba. Pet ister misin? İsmail. Oh, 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 oh my god. Arkadaşlar görüyorsunuz İsmail sayesinde bu kadar pro oluyoruz. Yani İsmail'e de buradan bir teşekkür ederiz. Teşekkür ederim yazabilirsiniz şu anda yorumlara. İsmail'e bak. Of of Gostanlardan. Aa İsmail ne yaptın sen? Oh, oh. Bu petleri fakirlere de dağıtacağız İsmail, tamam mı? Rice adlı birisinden bir adet şey geldi. İsmail'den yeniden bir trade geldi. Sana da ödev yapacak. Kaçıncı hafta? Abo. Ha.
Şunlara bir şey yapsana.
Bunları basacağım. Bunun bir gelişmişi 900 trilyon veriyor bak. 900 trilyon veriyor. Bunun dark elementi bile o. Bakın arkadaşlar bunun bir de 900 trilyon ne kadar şey biliyor musunuz? Yani arkadaşlar İsmail'e kral falan yazabilirsiniz.
Kral zaten. Ne
669 OC ediyor. Çok pahalı.
Önce bir şey var. O kadar güzel.
Okey kral. Dağıtacağız zaten.
İsmail'e yanlışlıkla bir trade attım. Abi. Abi. Abi sana bir şey diyeceğim. İsmail bana şunu verdi. Kral. Beleşe verdi.
Bana para ver, bana para ver, bana para
Beleş verdi, beleş.
ver. İsmail burada bana saldırıyorlar. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Her şey de o kadar kör yahu.
Toplamı 28 Quadrillion ediyor.
Bütün petlerini takarsan öyle oluyor.
Dur. Uncube. Bak bu bende kalsın bir tanesi. Zaten bundan iki tane var bende. Bir tanesi sende kalsın. Kapıyı kapat. Kapıyı neden açıyorsun? Kapat. Bir tanesi sende kalsın. Diğerinde. Dark ne?
Ha?
Dark versen diyor.
Dark bilgisayar var. İsmail, İsmail, İsmail. Şunları birleştirmiyor musun sen? Şunları. Bunu versene. Şey yapsın. 100 tane kalsın ondan. W W W W W W.
Ya veremem onu ya. Üzgünüm ya. Ama veririm. Cidden verirdim.
Veremem ya.
Neyi veremezsin?
Dark Man, Dark şeyi.
Dark neyi?
Sen susamadın. Dın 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 dın.
Oyunun son kılıcını al. Videoda göster ya oyunun son kılıcını.
Şey yetmiyor bak hop. Para kasıyorum. 6 oldu direkt. Bir dakika. Ben bunu anlamıyorum ki.
Ada geçsen skill alıyorsun, skill. Skill.
Evet, şu anda Discord sunucuma da girebilirsiniz. Açıklamada şurada. Evet, herkes girsin.
Yayına.
Ha, oyunuma giren trade atsın, pet atıyorum. Hop, bir dakika, şu anda gözüm kapalı bir kişiye trade attım. Coca-Cola Pro 12. Kardeşim seçilmişsin sıralamada ve Coca-Cola Pro. Benden biraz pro gözüküyor şurada. Trade off olan bir kardeşimiz geldi. Onun için buradaki kardeşimiz Captain X Y L.